Hanımlar beyler, ben Burak.
Ben Nesli.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugünkü konuğumuz Anneanneşkom.
Anneanne. Beni zorla oturtturan <laughs>
Hoş geldiniz.
Tamam.
olmadı giriş güzel.
Tamam.
Bugün dev bir konuğumuz var. Tam 100 yaşında <laughs> anneanne. Dün doğum günüydü.
Vay canına.
Nazar değmesin diye paylaşmadık. Anneanne dün 100 yaşına girdi.
80, 82 değil mi?
Maşallah.
81. 82'ye 9-10 ay var.
82.
10 ay sonra 82'ymiş.
Ama bizim için 100 yıllık bir çınar.
Evet, bugün yine masa başındayız. En son anneannemle olan videoyu çok sevdiniz. Beraber bir yılbaşı sofrası yapmıştık. Biraz kendinden bahsedecek. Biz biraz sorular soracağız falan. Öyle küçük küçük sohbet.
Sen önce benim soruma cevap ver. Artık böyle konuklu. İlk en büyük konumuzu aldık. Neyse. Evet.
Evet, anneannem şimdi biraz bize kendisinden bahsedecek. Kameraya bak.
Kameraya bak.
Karşıya.
Eskişehir'de doğdum, Eskişehir'de büyüdüm.
Evet.
Evlendim Eskişehir'de. Diyarbakır'a tayin olduk, gittik. Diyarbakır'da oğlum doğdu.
Bir dakika, çok hızlı gidiyorsun.
Eskişehir'de bir kızım oldu.
Kaç yaşında evlendin?
22 yaşında evlendim.
Severek mi evlendin?
Severek. Severek evlendim. Ailem de hiç karşı çıkmadı. Sormaya severek mi evlendin? Niye soruyorsun? <laughs> Kızım 96'da doğdu.
Evet.
66.
66.
Kızı <laughs> tam benden 10 yaş küçük kayınvalidem.
Kızı benden küçük.
Oğlum Diyarbakır'da 68'de doğdu. Allah Allah.
Eskişehir'de doğdun.
Eskişehir'de doğdun.
Büyüdüm.
Eskişehir'de büyüdün. Eskişehir'de aşık oldun.
Eskişehir'de okudum. Eskişehir'de
Eskişehir'de okudun. Eskişehir'de kızın doğdu. Kaç?
ya
40 yıl oradaymışsın işte. No. Değil miydi?
20 <laughs> 27 yaşında Ali doğdum ben, 25 yaşında, 26 yaşında. Ne?
Eskişehir'de çok da yaşamamışsın sen. Niye ne desek Eskişehir
Eskişehir'de
Evlendikten sonra gitmişsin Eskişehir'den.
Türk?
evlendikten sonra gittim tabii, Eskişehir'den çıktım.
Dede mi götür?
Yo, eşimle beraber de.
Dede olmuyor mu? Benim dedem oluyor ya.
Aa,
Hayda.
bu çekim hiç güzel olmadı bence. <laughs>
<laughs>
Diyarbakır'a tayin olup gittik. Dedeyle hava astsubayıydı.
Dede ne iş yapıyordu ki?
Çevirmenlik yapıyordu, kitap çevirmenliği.
Senin İngilizcenin iyi oluştu oradan mı?
Yok, İngilizcem benim hep okulda, enstitüde okurken birdi.
Şeyden. <laughs> Tam tersini bekliyordum.
Ben de.
<laughs> Şimdi
Şimdi gelinin Amerikalı.
Şimdi Amerika'dan kaldıkça mecbur öğrendik.
Torunların da öyle.
İstersen öğrenme.
evet, Eskişehir'in en sevdiğin
Eskişehir'den gurbete evlenip de gurbete giden kız ilk önce hamam diye ağlarmış, ondan sonra anam diye ağlarmış.
Diyarbakır'ın neyi meşhurdu?
Vardır. Kaçakçılığı meşhur. Gurbete gitmek çok zor. Gittiğimizde ne vantilatör vardı, ne klima vardı. Çok sıcaktı.
Ananın evinde var mıydı klima?
Rahmetli babamın bir Amerika'dan alma vantilatörü vardı, onu götürmüş.
Burjuva ya.
Ondan sonra yemek yaparken göğüslerimizin içine buz koyardık.
O kadar sıcak.
O kadar sıcak.
<laughs> Ne? Çok büyük aşk.
Yani siz de öyle bir soru soruyorsunuz ki.
Aşkınızı yaşayamamışsınız dedeyle.
O zaman aşkın başı böyle bir şeyler yoktu ancak.
Anne aşık olmuştun hep anlatıyor şimdi utanma.
Ne utanacağım canım, bizim zamanımızda utanma vardı. Yani bunları koyma sakın ha.
Yan yana.
<laughs> Halil Çarkın okuyacak diyecek anne sen soytarı mı oldun? Biz gidemedik Amerika'ya, çok uğraştı. Annem yollamadı rahmetli diyorum.
Sen nasıl yolladın oğlunu?
Ben yolladım oğlum okusun diye yolladım. Hem çalışsın hem okusun dedim. Hayatı öğrensin dedim. Allah her türlü yolunu açtı. Allah herkesin evladına öyle nasip etsin.
Amin. Kızı gönlünü almak.
Kızım
Benim de bir şey. <laughs> Bir şey gelmedi
şimdi gelmedi.
Bir şey diyemedi.
aklına.
Kızım da Mahmut'u sevmişti, verdik biz de, evlendi. Allah mutlu etsin. İyi bir insan Mahmut da. <laughs> Sarhoşlar yaşındaki.
<laughs> Peki anneanne, siz geçmişten bu yana aile olarak nasıl bir sevap işlediniz de Allah beni size gönderdi? <laughs>
<laughs> Her türlü hayır yaptık ama Allah seni nasıl çattırdı bilmem.
Görüyorsun değil mi mükafatını?
Allah'a çok şükür canım. Allah bugünlerimizi aratmasın.
Ha, benim için diyorum ya.
Senin için diyorum. <laughs> O zaman Eskişehir Gamgam Oteli vardı meşhur bir.
Otelde ne işin var kız senin?
Altı pastaneydi.
Ha?
<laughs> Ne işim olacak otelde? Hiç kimse.
Peki sizin şey neredeydi anneanne? Saray. Oturduğunuz saray çarşının ortasındaki.
Çarşıdaydı o da. Odun pazarındaydı o.
Odun pazarındaki o bir tane saray var. Müze yapıldı. O siz orada mı oturuyordunuz?
Hayır, hayır.
Pazarında.
Sarayda iki katlı üstü teras bir evimiz vardı.
E saray işte.
Ondan sonra Yalova'ya geldik. Yalova çok hoşumuza gitti. Rahmetli dedi ki buraya yerleşelim. 44 sene mi oluyor tabii.
Maşallah.
78'de mi geldik?
78'de.
Daha fazla ya. 88, 98, 2008, 2018, 40, 46.
2 yıl için kadını bozmaya değer mi ya? Bırakın.
Yalova'ya geldikten sonra ilk kalp kriziymiş. Rahmetli eşimi kaybettim. Ondan sonra çocuklarla okusunlar diye mücadele ettik. İş yerim vardı. Gene burada butik açmıştım. Onu kapattım.
Sen peki ne okudun sen?
Kız enstitü mezunuyum.
Hani aşçıydın?
Ne aşçısı? Yemek dersi vardı.
Kadın hiç öyle bir şey söylemedi.
<laughs> Yemek dersinde okudum.
Doğru.
Yemek dersi vardı.
Aynen böyle söyledi.
İşte hayat bu. Allah'a çok şükür. Allah çok güzel bir torun nasip etti. Torunumun sayesinde kendimi toparlayabildim. Sağlığım yerine geldi.
Benim adım mı? Öp bakalım bir tane.
Onu gezerken, onu gezdirirken her şeyi unutuyordum. Ne mutlu bana. Allah herkese nasip etsin. Allah herkese hayırlı torun, hayırlı damat.
Yani
Özellikle evde gündüz vakti çok iyi anlaşıyorsunuz.
çok görüşmüyoruz ama <laughs> görüştüğümüz zamanlar iyi anlaşıyoruz.
Görmek mümkün değil. <laughs> Kuyuya girmiş gibi giriyor.
Tamam şimdi.
Kızımla damadım Amerika'dalar. Amerika'ya gittikleri için ben de torunumla damadımın yanında kalıyorum şimdi.
Evet.
Mutluyum. Allah bugünlerimi aratmasın. Bak benim kocam öleli 41 sene oldu.
Niye evlenmedin anneanne?
Gerek duymadım.
Düşünmedim bile, aklıma bile getirmedim.
Kız cillop gibiymişsin de yani.
Cillop gibiydik ama.
<laughs> Çünkü neden? Mesleği vardı anneannemin. Kimseye muhtaç değildi. Buradan da <laughs> mesaj olsun herkese.
Evet o zaman
Vallahi kızlar herkes kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrensin. Herkes kendi başının çaresine baksın. Kimseden fayda yok. Okuyun, tahsil yapın, iyi koca seçin, oturun.
bir daha yapsana. Şey, iyi koca seçin diye beni göster.
<laughs> İyi koca bulu. Buradakini büyüttükten sonra Amerika'ya gittim. Amerika'da senelerce kaldım. Çocuklar liseyi bitirene kadar yani hemen hemen.
Mısır gibi değil değil mi bu?
Aa, yok.
Yukarıdan hep uçakla. Yıllarca uçakla. <laughs>
Bunu ben siz gülün diye söyledim canım.
Güldük. Herkes ona gülmüş anneanne, öyle söyleyeyim yani. En çok gülünen yer orası yani.
Evet. Ya sen Disneyland'ı bile gördün. Ya ben gidemedim Disneyland'a ya.
Gidersin inşallah kocanla. Gider. Nevin seni bir yere götüreceğim, bir yere elimden tuttu. Türk Bankası var orada.
Ne demek o?
Orlando'nun içinde banka. Türkiye Banka diyor, yazıyor. Türk Bankası.
Banka mı?
Orlando'da. Banka.
Banka ne kız? <laughs>
Banka.
Ha? Ay başka bir şey zannettim.
Banka. <laughs>
Sen de gelini seviyorsun bayağı.
Kibarmış yani.
Seviyorum ben gelinimi. Allah için kız beni götürmediği yer bırakmadı. Ne Kanada tarafı ne Santa'nın doğduğu kasabaymış Kanada'nın Amerika'da.
Santa burada doğmuş sokakta.
Sokakta olur mu?
Noel Baba sence gerçek mi?
Ya inanıyorsun değil, çocuklar inanıyor yani.
Sen?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben inanıyorum.
Yani o
Nasıl yani?
Ben gerçekten inanıyorum.
Noel Baba'ya.
Evet.
Noel Baba da sana inanıyor. Emin ol.
Bermuda'ya mesela gittim. Yani göreyim dedim, baktım baktım denize, Porto Rico'ya gittim.
Şeytan üçgenini gördün mü?
Bütün Karayiplere 5-6 kere gittim.
Peki korsanlar hiç seni kaçırma teşebbüsünde bulundu mu anneanne?
Yok, Miami'ye inince korsanlar karşılıyor.
Karayip'te.
İlle resim çek, resim çek. 40 dolar, 30 dolar onu vereceğim mi? Niye çektireyim ona resim dedim.
O zaman kaçla çarpıyordunuz dolarları?
Çarpmıyorduk o zaman, doların ne olduğunu bilmiyorduk. Şimdi öğrendik doların ne olduğunu.
Peki Amerika'da en çok beğendiğin yer neresi?
Valla Karayipler'de Antuka diye bir adayı çok beğendim. Annenler bu sefer gitmiş, hiç güzel değil, halkı çok fakir diyor.
Nasıl? Bu yüzden mi güzel değil?
Ama ben yok yani şeyi güzel de diyor, kumu, denizi falan ama halkı çok fakir.
Ama insanlar çok fakir ya.
Yani herkesin görmesini isterim.
Peki senin için çok gezen mi, çok okuyan mı bilir?
Çok gezen de bilir, çok okuyan da bilir. İkisi beraber ancak <laughs> bir araya gelirse çok güzel.
İlber Ortaylı gibi aynı bak.
Valla.
Niye kalmadın orada?
Ya ne yaparsan yap, Amerika cennette olsa herkesin memleketi. Özlüyorsun. 3 gün 4 gün çok güzel geliyor. Yalancı cennet. Mesela Halil bir havuzlu bir evi vardı. O sattı diye ben mesela o eve çok üzüldüm. O kadar güzel geliyordu ki bana, tek başıma havuza giriyordum.
Bikiniyle.
Ya bikiniyle olsun, mayolu olsun.
Her şey dört dörtlük ama ille de Türkiye'yi özlüyorsun. İlle Türkiye.
Ha.
İlle gideyim vatanımda iki kişiyle konuşsam orada da konuşuyorsun. Hi, how are you? Ama orada hi, how are diyorsun. Aa, seni mutlu etmiyor.
Çünkü daha fazlasını diyemediğin için olabilir mi? <laughs>
Ölen
Normal yolda yürürken ne söylüyordun?
Merhaba, nasılsın? How are you? Melisa good, Melisa good. Beautiful.
Ne beautiful.
<laughs> İyiler yani. Güzel. Beautiful, beautiful. <laughs> Aa dedi Halil, sen dedi bunun dedi bir evini görsen dedi bir sene iki sene dedi üstündeki dedi battaniye yıkanmıyor dedi Melisa'ya. Dedi ki bana Halil, İngilizce Melisa'ya anlat bunu da dedi göreyim seni dedi. Melisa 2 years blanket no clear.
Anlatmış.
Bir şeyler yiyeceğiz yani. Adam bize yemek ısmarladı. Ben oda numarasını verdim. Ondan sonra no dedi adam, present dedi. Eating present dedi. Yani eating yemek yemek hediyem diyor present. Present'ı bilmiyor musun hediye olduğunu?
Tamam pardon ben.
Bak bu bilmiyor present'ın hediye olduğunu. <laughs> Ya seviyorsun yani, orada burada doğmuşum vatanın. Yani rahmetli eşim sağ olsa ben dönerdim.
Bir daha söyle oraya.
Çok temiz, çok güzel, çok yakışıklıydı rahmetli hakikaten. Bir kirpikleri vardı böyle buraya değerdi böyle.
Allah rahmet eylesin.
Hı.
<gasps> Hayır ya.
Şarjı bitti.
Mikrofon alıcısını takmamışım ben. Diyorum ki bir eksik var.
En başından beri.
En başı.
Evet, kameradan almış bütün sesi. İnanmıyorum.
Burak şaka mısın ya?
Program daha güzel oldu. <laughs> Bunları kes ama oturuyorduk.
Ama nasıl tanıştığınızı anlatmadım.
Anladın mı? Akrabamdı bilmem neydi. Eve giriyor çıkıyordu bilmem neydi.
Tamam akraba.
Eve geliyordu.
Aman artık çok normal anneanne bunlar ya.
Oturuyorduk gezmeklere. Beni geliyordu okuldan alıyordu.
Oo.
Oo, o kadar.
<laughs> O da Almanya'da okuyordu abim o zaman.
Şey dayının tam abinin arkadaşı değil miydi dedem? Aa vallahi ben yanlış biliyormuşum bunca yıl.
Hayır canım.
Ne?
Ona at bunu.
Anneanne akrabasıyla evlenmiş.
<laughs> Bırakıyor kalkıyor.
Anneanne. <laughs>
<laughs>
Sakın koyma bunları.
Peki anneanneciğim, çok güzel şeyler anlattın bize.
Hmm.
Dolu dolu yaşanmış bir 81 yıl. Çok tatlısın.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Çok şekersin.
Sağ olun.
Sana bir soru.
Sor bakayım.
Keşke dediğim bir şey var mı?
Hiç yok hayatta keşke dediğim.
Peki anneanne bir sordu, ben sorayım. Zamanı geriye alsan hangi güne gitmek isterdin?
Bütün günlere güzel geçti. Eşim sağ olsaydı, eşimin sağlığını çok isterdim. Eşimle böyle bu yaşta olup da parkta oturmayı en çok heves ettiğim şeydi. Ama maalesef hiç daha görmedik yani.
Bu yaşlarında mı? Hadi ya.
Duygusal bitiriyoruz.
Hakikaten gerçekten ihtiyarların böyle eliyle tutuşup da parkta falan bir yerde oturması veya bir gazinoya gidip bir sanatkar seyretmesi, tiyatroya gitmesi, en yani arzu ettiğim şey bunlardı ama maalesef biz çok genç yaşta ayrıldığımız için olmadı.
Ay tontişim benim.
Tabii.
Teşekkür ederiz bize eşlik ettiğin için.
Sağ olun.
Evet anneanne, teşekkür ederiz.
Bütün insanlara ömür boyu herkesin mutlu olmasını, herkesin mesut olmasını temenni ediyoruz. Allah bütün gençlere hayırlı işler nasip etsin.
Ne yapacak bu Türkiye'nin gençleri anneanne?
Valla bir gün doğrulur. Herkes aklını başına toplasın. Herkes ne mutlu böyle Türk'üm diyene. <laughs> Şey, burada iyice sapıttık artık, çıkart bunu. İyi akşamlar.
Bu kadar mı? Başka temennin yok mu?
Yok ne diyeyim başka temenni.
Başka temenni.
Sen bunları hizaya sokmak için çok uğraşacaksın.
Vallahi ağzıma sıçacak ya.
Hadi yeter, sırtım acıdı.
Teşekkür ederiz, yorduk seni.
Öpelim anneannenin elini öpelim.
Gel ben de seni öpeyim bak.
Damadını öp.
Ya anneannenizde böyle kafa var işte. Boş değil anneanneniz.
Babaanne, seni çok seviyorum.